Şimdi bir kere sadece Alevilere yönelik değil, bu coğrafyada işlenen tüm katliamlarla yüzleşilmesi gerekiyor.
Tabii evet.
Ve bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna hazır değil. Yani ama hazırlanması, eğer bu adımlar atılacaksa, bir dönüşüm yaşanacaksa ve birlikte yaşam örgütlenmesi konusunda bir karar kılınmışsa bunun demokratikleşmeye yönelmesi lazım. Yoksa sonuçlar itibariyle zaten bir mevcut durum var ve bu mevcut durumda da bir çatışma süreci zaten yaşanıyor. Onun için eskinin yöntemleriyle yeni bir şey yaratmak mümkün değildir. Ama realitede şöyle de bir şey görüyoruz. Evet, devlet atmak istediği adımlarda ya da atacağını varsaydığımız adımlarda çok diretiyor, adımlar atmıyor. Ama bir yandan da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüz yıllık hikayesi parçalanıyor. Yani şimdi Devlet Bahçeli'yi siyaseten bir yere koyabiliriz ve koyduğumuz yerde bir anlamda aslında yüz yıllık Türkiye'nin kendisidir. E, temsiliyeti, iddiası da budur. Her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi kurucu parti de olsa e, M H P e, bu yüz yıllık e, dönemin sahibi olarak e, kendisini görüyor. Ve bu yüz yıl içerisinde yaratılan şeylerin hepsi parçalanıyor, kırılıyor.
Hı hı.
Yani Devlet Bahçeli'nin e, yani toplumun beklentilerini Kadriye Başkan çok iyi izah etti. Ben devlet cephesinden bir bakmaya e, deniyorum. E, Devlet Bahçeli'nin söylediklerinin hepsi e, siyasi sonuçları ağır olacak e, konular. Yani e, işte mecliste gelip e, meclis kürsüsünde e, P Y K'nin kurucu lideri e, konuşsun, hitap etsin demesi büyük bir kırılmadır. Yani bunu böyle sıradan basit bir şey olarak görmeyeceğiz.
Hayır, bu, bu cümlede de öyle bir şey var aslında.
Bu, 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 bu cümlede de öyle.
Mesela tabii olmayanların e,
İşte ben ona gelecektim. Evet, yani şu anda kabul edilmeyen yoklar. Kürt yok, Alevi yok.
Alevi yok.
Ama diyor ki bir Kürt ve Alevi olsun. Şimdi Kürt ve Alevi mesela özellikle Kürtler açısından Kadriye Başkan'ın söyledikleri doğru. Kürtler zaten bu konuda varlar. Şu anda bir tane e, Cumhurbaşkanı yardımcısı e, zaten Kürt.
Yani evet, bireysel anlamda varlar.
Yani burada ek, evet, bireysel anlamda varlar ama kimliksel temsiliyet anlamda, yani şimdi Devlet Bahçeli'nin bu açıklaması direkt kimliksel ve kültürel anlamda bir kabuliyetin olarak e, gelmesi gibi.
Kolektif haklar. Hı hı.
E, mesela diyelim ki bazı yerlerde, bazı ülkelerde bu yöntemler uygulanıyor. Yani diyelim ki Hristiyan toplulukları mecliste işte nüfusları oranda dört milletvekilleri varsa kendi aralarında dört milletvekilini seçiyorlar, parlamentoya gönderiyorlar. E, yani bu Türkiye'de de böyle Kürtler eğer Cumhurbaşkanı yardımcısını seçeceklerse seçip gönderebilirler. Yani ben bu konuda hiçbir şey olarak görmüyorum. Biz asli unsuruz. İşte eskiden de bir Aleviler arasında şey tartışması yapılıyordu. Azınlık mıyız, çoğunluk muyuz vesaire gibisinden. Biz azınlık değiliz, bu ülkenin asli unsuruyuz vesaire gibi. Aslında kendimizi de bir anlamda demokratikleşmenin süreçleri var ve bu süreçlerde kabullenmeyle başlar.
Ama burada şunu
Yanlış bir kabullenme olabilir ama kabullenme ciddi bir adımdır.
Ama büyük sorunlardan bir tanesi Türkiye'de, Türkiye'de e, uluslaşmada, Türk uluslaşması da Alevilere yer yoktur. Açık ve net bir şekilde görmek gerekir. Onun için Aleviler M H P ihale edilmişlerdir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politik olarak e, Alevileri e, Türklüğe entegre etme görevi M H P'dedir. M H P dışında birisi yapamaz. Çünkü M H P, çünkü İslam coğrafyasında genelde bir Alevi karşıtlığı var. Bunu nerede bakarsa Suriye'de de görüyoruz, Türkiye'de görüyoruz, Irak'ta görüyoruz. O coğrafyada bir Alevi karşıtlığı var. Şimdi ve ağırlığı da Sünni nüfus oluşturuluyor. Mesela Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyor? Bir e, Türk e, kimlik tanımlaması yapıyor. Tek dil, tek din, tek bayrak vesaire gidiyor. Din kavramı içerisinde Hanifiliği tanımlıyor. Yani mezhep olarak işte Türklüğün mezhebi Hanifi mezhebidir. E, Hanifi mezhebinin ya da diğer mezheplerinde işte Alevilere bakışı bellidir. Onlarla bütünleşme konusunda sıkıntıları var, sorunları var. O zaman Aleviler kimdir? Yani bu bütünleşmede e, nasıl oraya yer, monte edilecekler? Kelaynak kuşlarıdır. Kelaynak kuşları nedir? Koruma altına alınması gereken, işte Türk tarihinin, Türk tezi böyle yürüyor. Türk tarihinin en eski Orta Asya'dan getirdikleri şamanist geleneğin bir temsilcisi. Asıl Türkler, Türkçeyi bugüne getirenler, Türkçeyi konuşanlar vesaire gibisinden aslında o milliyetçilik üzerinden e, e, Türkiye ile entegrasyonunu e, sağlama e, siyaseti. Yani bu mesela Kürtlerde de etkili oldu. Kürt uluslaşmasında da en çok reddedilen konulardan bir tanesi budur. Kürtler kimdir sorusuna mesela şey noktasında e, da ciddi bir şekilde çekiniliyor. Yani İslam içi tartışmalarda, e, oradaki duruş, coğrafyadaki duruşla ilgili kısımlardan çekiliyor. Ne diyor? En eski kabulü kabulden geliyoruz. Kaç bin yıllık inancız, işte Zerdüştlükten geliyoruz. Kimden geliyoruz falan filan hikayesi yapılıyor. Ve e, anlatım şu: en kadim inancımızın temsilcileri. Hayır, en kadim inancın temsilcileri olmak işte bu noktada, bu, bu noktada
Yani Bahçeli'nin Bahçeli'nin anlatımlarına gelelim. Ya da komisyonun komisyonda Alevilerin temsiliyetine gelelim.
işte bunu e şu, şu anda mesela diyelim ki komisyonda Alevi temsiliyetiyle ilgili hiçbir açıklama var mı? Evet. A K P'liler bu konuda okeyler. Hiç sıkıntıları yok. M H P'liler de okeyler. Zaten şey tartışmıyorlar. Geriye bir DEM Partisi kalıyor. DEM Partisi'nin de nasıl bir yaklaşım içerisinde olduğunu bilmiyoruz. Yani bu konuda evet şunu söyleyebilirim. Ben de işte Alevilere yönelik milletvekilleri var. İşte e, o, o bizim komisyonun bir alt komisyonu olarak biz bir çalışma hmm. yürütebiliriz vesaire diyebilirler. Ama bu doğru bir yaklaşım olmaz. Yani o anlamda neden mi?
Neden?
Çünkü Aleviler kendilerini temsil edebilirler ve bu coğrafyada çok büyük bir nüfusa sahipler. Eğer Demok- Halkların Demokratik Partisi ya da DEM Partisi de
Ama DEM Parti Alevilerin kendilerini temsil etmelerini önerebilir yani.
Onun önünü açabilir.
Hayır, bu komisyonlar mecliste seçilecek ve meclisteki vekiller arasında seçilecek.
DEM Parti'de Aleviler,
Bu komisyon öyle dışarıdan oluşturulan bir komisyon değil. Sanırsam benim bildiğim bu kadar. Yani bu böyle bir komisyon oluşturulacaksa sonuç itibariyle milletvekillerinden oluşacak bu komisyon.
yani alt komisyonlar olabilir. Alt komisyonlar olabilir ama.
Alt komisyonlar, evet alt komisyonlar zaten zaten Alevilere biçilen rol, Kürtlere biçilen rol hep alt sınıfta olmak. Yani birilerinin üst sınıfta olduğu ama alt sınıfta da birilerinin işte kadınların, çocukların, gençlerin, Alevilerin, Hristiyanların vesaire temsiliyeti e, büyük abide.
Ya, ya.
E zaten büyük abide şu anda bir büyük abimiz var ve, ve bu temsiliyeti kendisinin yaptığını iddia ediyor. Sorun toplulukların kendilerini kendileri olarak ifade edebilmeleridir. O zaman kadınların yerine biz kalkıp konuşalım ve diyelim ki biz bir temsiliyet.
Hayır hayır şöyle şu an şu an
Halkların Demokratik Partisi'nde Alevi milletvekilleri vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Alevi milletvekilleri vardır ve komisyonlarda bunlara yer verilmelidir. Bu kadar basit yani.
tamam tamam yani evet evet yani bu
Yani bunun üzerinde tartışmanın da bir anlamı yok. Çünkü sen bir özne diyor isen, bir özne diyorsan o özne olduğunu göstereceksin.
ama yani bu konu kamuoyunda
Şimdi şu an şu anda açık ve net bir şekilde görünen Suriye'deki çözüm Rojava modelidir.
Aleviler açısından <laughs> durum nasıl?
Yani bu süreç içerisinde söylenebilecek en kısa şey bu. Ama diğer bir e, soru ise şu, Rojava modelinin e, ortadan kaldırılması için e, var gücüyle e, bütün imkanlarını kullan, kullanan bir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Yani bugün e, açık bir şekilde söylemek gerekir ki e, Alevi katliamının arkasında e, Türkiye Cumhuriyeti var, Dürzi katliamının da arkasında Türkiye Cumhuriyeti var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin baskıları olmasa en azından Rojava güçleri bu alanlara müdahale edip bu alanlarda güvenliği sağlayabilir bir pozisyonda ve güçte.
Evet. Hı hı.
Ama bunun olamamasının ana sebebi nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem Suriye hükümeti ya da işte El Colani üzerindeki işte gücü hem de Orta Doğu'daki siyaseti itibariyle yaptırtmıyor ve imkanlarını, savaş gücünü, imkanlarını, uluslararası ilişkilerini bu konuda bir tehdit olarak kullanıyor. Şimdi Alevi bölgelerinde yapılan katliamlarda görüldü. Türkiye'nin desteklediği çeteler bu katliamda bizzat rol aldı. Colani bile yaptığı açıklamada, Colani bile yaptığı açıklamada onlara sahip çıkmadı.
Zaten şimdi de destekleyeceğini söylüyor, evet.
Yani o çete gruplarının içimizdeki bazı işte kontrol edilemeyen gruplar dedi ve bu kontrol edilemeyen grupların tümü de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin paralı askerleri aslında. Yani şu anda nasıl ki sözleşmeli askerlik var ise onlarla da bir sözleşmeli ve paralı bir ilişki var bu çetelerin içerisinde. Türkiye bunlara e, kaynak akıtıyor. Yine mesela Dürziler, Dürziler Suriye'nin en aşağı bölgesinde, doğu bölgesinde Ta yukarıdan, yani o kuzeyde e, konumlanmış olan o çete gruplarının tümü e, Dürzü bölgesine gittiler. Yani o çatışma sürecinde hepsi boy boy resim verdiler, hı hı. görüntü verdiler. Görüntü verirken hiçbir şeyden çekinmediler. Çünkü arkaslarında duran bir işte Şam yönetimi var vesaire.
Devlet var.
E, işittiler, orada ortalıkta dolandılar, kameralara poz verdiler vesaire. Ve tüm bunların arkasında da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin açıklaması var. Biz bunların arkasındayız. Biz bu yapının arkasındayız. Biz bu gücün arkasındayız. Ve bu gücün ortada yaptıkları da belli. Doğal olarak bunun yaratmış olduğu sonuçların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarına yansıdığını unutmamak gerekiyor. Yani şimdi işte Alevi bölgelerinde katliam yapan, Dürzü bölgelerinde katliam yapanlar aynı zamanda dün Maraş'ta katliam yapanlardır, Sivas'ta katliam yapanlardır, Gazi'de, Gezi'de katliam yapanlardır. Bunların mantık, e, ilişki sistematiği budur. Eğer bu sistem güçlü bir şekilde kendisini Orta Doğu'da hissettirirse bu büyük bir savaşın gelmesi manasına gelir. Hiçbir topluluk kuzu gibi boynunu uzatmayacaktır. Buna karşı direnecektir ve bu direncin sonucunda da yeni bir savaşın, o bir ara Amerikalı bir bakan söylemişti, daha büyük savaşlar gelebilir, daha büyük kan dökülebilir eğer, yani Colani'yi kabul ettirmek için bunu iddia ediyor, öne sürüyorlardı. E daha ne kan dökülecek? İşte e, Dürzülere yapılan sivil bir katliam.
Tabii.
Alevilere yapılan yönü sivil bir katliam. Bir de savunmasız mesela. Alevi bölgesi en savunmasız bölge. Dürzülerin e, hiç olmazsa silahlı güçleri vardı. Hı. İşte arkasında bir e, İsrail desteği vardı vesaire.
İsrail vardı. Evet.
Ama Alevilere yönelik yapılan da tamamıyla e, savunmasız topluluklara karşı bir saldırganlıktı. E şimdi siz bu toplulukların, Alevi toplulukları, Dürzülerin, Hristiyanların, Yahudilerin, e, Sünnilerin, Kürtlerin, Arapların ortak yaşadığı bir Rojava bölgesi vardır ve bu yıllardır sürüyor. Ve yıllardır bu iktidar, bu yönetim orada iş görüyor ve bu topluluklar birlikte yaşıyorlar. Demek ki birlikte yaşamanın tüm koşulları Suriye'de var. Bunu ortada kaldırmak isteyen ve bu savaş cephesinden beslenen ideolojik saplantıları da olan kesimlerin Orta Doğu'yu kana çevirmesinin bir sonucudur. Ve Türkiye'de ciddi bir e, savaş e, sermayesi var. Savaştan beslenen ciddi bir sermaye var.
Yani Ahmet El-Şara ve Türk Devleti Suriye'deki savaşın kaynağı. Amerika ile birlikte Suriye'deki savaşın kaynağı durumundalar.
Hatta ben şunu söyleyebilirim yani. Mesela diyelim ki Colani meselesinde evet isteyebilir ama gücünün ne olduğu da biliniyor. İşte ne bileyim kimileri İngiliz Amerika'nın işte ortaklığıyla o bölgeye getirdi vesaire biliniyor. Hı. Ve doğal olarak da aslında Amerika'nın İngiltere'nin siyasetine de uyabilir, he de diyebilir. Hı. Yani mesela Dürzülerle ilgili meselede Rojava ile Kürtlerle ya da e, Alevilere özel düşmanlıkları var bu, bu kesimlerin, o ayrı bir mesele. E, hatta bunları da okey diyebilir. Aslında bu işin temelinde, bu katliam mantığının temelinde Türkiye Cumhuriyeti vardır. Tekçi bir zihniyet vardır. Yani Suriye'nin bütünlüğü meselesi. Suriye'nin bütünlüğü meselesi niye Türkiye'nin derdi?
Yani Türkiye'nin niye der Aleviler Ale Hayır zaten Irak'ta besleniyor.
Kaldı ki federal olması bütünlüğe aykırı da değil yani. Bütünlüğü de engellemez.
Mesela Irak'taki Kürt Federe Bölgesi'ndeki en iyi ilişkiler, en büyük ticari ilişkiler, en kazançlı olan yer Türkiye. Benim orada söyleyeceğim bir şey yok.
Evet.
Kadınlar söyleyeceklerini söylediler. Ee, bizim de gereğini ya da ne diyorlar dahiliyetimizi göstermemiz gerekiyor. Ama yapılması gereken konularda bir tanesi şu ki inançlar, dinler özellikle son yüz yıllarda ya da bin yıllarda kadın karşıtı, kadın düşmanı bir örgütlenme olarak geldi ve hiçbir inanç, hiçbir din, Alevilik de dahil olmak üzere bundan dolayı aklanmamalı.
Hı hı.
İnancın kendisi aklanmamalı çünkü inancı kendisini aklar pirpak olarak geriye gönderirseniz bugünkü sorunları çözme konusunda nasıl ki geçmişinizi yoksa geleceğinizi örgütleyemezsiniz hikayesi gibi siz geçmişinizi doğru bir zemine oturtturamazsanız e, Alevileri alır işte bu kadın karşıtı, kadın düşmanı pozisyonunun dışına çıkarırsanız onu da bugüne getirip böyle bir temsiliyetle biz bu mücadeleyi yürütüyor derseniz e, bence bir yanlışın içerisine düşmüş olur. Alevilerin de bir öz eleştiri vermesi gerekiyor. Geçmişe dair bir e, yorum yapması, tarihini yeniden yazması gerekiyor. Yani aslında önümüzdeki dönem e, ve süreç Alevilerin kendilerini ayna tutacakları, tutması gerektiği bir süreç ve bu tür çalışmalar da Alevilerin kendisine ayna tutması e, evet. gerektiği çalışmalar diyorum. Ben e, başarılar da önümüzdeki dönemdeki çalışmaları da takip edeceğiz diyorum.